Evet, şimdi de ne yapacağız? Bitter çikolatamızı aldık, damla çikolatamızı. Oğlumun en sevdiği tatlılardan yapacağız. Evet. Benmari usulü önce çikolatamızı eritelim. Damla çikolata kullandım ben bu sefer. Bitterli. Tereyağımızı koydum. Benmari usulü eritiyorum şu anda. Bu güzelce eridikten sonra içine 4 yemek kaşığı un koyacağım. Sonra içine onu güzelce karıştırdıktan sonra, özleştirdikten sonra içine 8 kaşık da süt koyacağım. 8 yemek kaşığı. Ayrı bir kapta yumurtamızı çırpacağım pudra şekerimizle. Bunu da içine ilave edeceğim. Daha sonra kaplarımıza koyup airfryer'ımızda 5 dakika pişireceğiz. Harika suflelerimiz hazır olacak. Çikolatamız eridi. Şimdi içine unu koyacağız. Benmari usulü çikolatamızı erittik. Tereyağımızla 4 yemek kaşığı un koydum. Güzelce karıştırdım. Üzerine 8 yemek kaşığı da süt koydum. Evet, güzelce bu kıvamı aldı. Koyu bir kıvamda. Şimdi de <clears throat> 2 yumurtamızı koydum. 4 yemek kaşığı pudra şekerinden ilave ettim. Evet, biz çırpalım. Evet, suflelerimiz hazır. Şimdi airfryer'da 190 derecede 5-6 dakika pişirelim. Evet, bir bakalım. Uf, evet, efsane görünüyor suflelerimiz. 5 dakikada 5 dakikada hazırlandı. Philips Airfryer'da. Evet, harika görünüyor. Enfes lezzetler. Pudra şekerlerimizi serpelim sıcak. Pudra şekerlerimizi de serptik. Damla çikolatalarımızı da koyduk. İçine de çikolatalarımızı batırdık yeniden. Evet, enfes lezzetler. Göründüğü gibi harika görünüyor. Evet, suflelerimiz hazır. Enfes. Evet, yanında da kola, Red Bull harika gider. Sıcak suflelerimiz, soğuk içecekler. Evet, yanımızda da Milka, Viennetta dondurma. Of, evet, harika lezzetler. Evet, bir bakalım şimdi suflemiz ne durumda. Evet. Of, evet, gördüğünüz gibi harika. Of, evet. Superstar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.